Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle 8882 kupadan 9000 kupaya yaklaşık 4 maçta çıkmaya çalışacağız. Destem şu şekilde. Varsa bu desteği geliştirmek için bir öneriniz, hızlandırmak için havaya vuracak kartım çok az olduğunu düşünüyorum. Ama baştan beri bu desteğiyle oynuyorum. O yüzden bana bir öneriniz varsa yorumlara yazmanızı, kanala abone olmanızı, bir de beğeni atmanızı talep ediyorum. Rica ediyorum. Arada emir de veriyorum. Teşekkür ederim. Şimdi başlayalım arkadaşlar. İlk maçımıza geçelim bakalım nasıl olacak. Cerinjo. 8859 kupada benden daha az. Yenilirsem dur bek bir şey anlatıyorum. Niye hemen başlıyorsun ya kardeşim? Allah Allah. Millet kafayı yemiş. Dur bir başlama. Şu sağdan şunu yolladım. Bu kesin logbait oynuyor. Ve benim hiç hoşuma gitmeyen bir deste bu. Ve şunu da atalım. Ama yardım ediyor. Her yere vur, tamam mı? Her yere vur. Her yere vur kral. Çok mükemmel bir oyuncusun ya. Büyük patladık büyük ihtimalle ya. Bu maç çok zor ya. Bu maç çok zor. Allah'ım yardım et ya. Çok hasar yedik ya. Bekleyelim. Bir tane vurur oraya. 2. Uf sen ne güzelsin ya. Şunu da atayım. Ölsün ya, bize çok şey sıkıntı çıkaracak büyük ihtimal. Tamam, güzel gidiyoruz şu an. Başladı yine bizimki. Yanlışlıkla çarpma attım. Oraya öyle atacağını düşünmedim ya. Hataya bak. Mal mıyım? Malsam yorumları malsın. Değilsem de yorum... Evet, güzel bir tahmindi. Evet, aferin sana.
Yay.
Yay, motherfucker demektir. Önden şunu keselim. O tam oraya inerken de şunu atalım. Böyle dur. En mantıklısının bu olduğunu düşündüm. Benim beynim çok yetmiyor arkadaşlar. <laughs> Gotcha dedi. Ben de bunu atayım. İksirim çok az biliyorum. Tamam. Güzel. 3 iksini yedik. Bir kuleye de gider oradan durdurmazsan. Kuleye de gidecek. Of. Tomruk geldi. Dön. Çok güzelsin. Şimdi bekleyelim. Ne atacak acaba? Bu sefer öne doğru atmayacak ateş ucu zıpladığı için tam tam tamına atmaya çalışacak. Oradan biraz hasar yeriz. Çok bir şey yemeyiz. O tam gelene ben hemen hızlıca gideyim bir tane bakayım. O savunsun. Ha, çarpmayı kullanmayacağım. Kullanmayacağım. Bunu geriden diksem. Bu kuleyi görecek. O yüzden bunu atayım da çeksin onu da. Gel. Evet. Bütün kartların orada olduğunu düşündü. Evet, çok iyisin. Bravo. Ben bunu yeneceğim büyük ihtimalle. Çok kötü oynadı. İlk maçımıza güzelce başlamak nasip olabilir. Arkadaşlar. İyi gidiyoruz.
İksirimiz dolu, beklemeyelim. Bir saldırı gerçekleştirelim hemen. Oo, kötü gitti. İksir ne bu zaman vardı, atmadın mı bu zamana kadar sen? Mal mısın? Sıkıntı. Sıkıntı tamam, değil değil. Atlattık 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 atlatıyoruz. 15 saniye daha dayanmamız lazım. Bilgisayardan dolayı arada kötü hamleler yapabiliyorum arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Reflekslerim yetişmiyor. Hemen şöyle bir şey atıp iyi oyundu diyelim. Rakip kötü oynadı. İlk maçı böyle atlatıyoruz arkadaşlar. İkinci maça geçiyoruz. Hemen hızlıca. Benim maç aramam uzun sürmediği için tık tık tamamen niye bastıysam. Hadi devam. Ivan geldi. Yine benden düşük kupada ama geçebiliriz umarım. Öyle bir başlangıç. Ben de şöyle bir başlangıç yapayım. Bu adam da hızlı deste mi oynuyor ya? Ne yapıyor? Ne oynuyor bilmiyorum ya. Aha bak şimdi ana kule aktivasyonu nasıl yapacağımı göstereyim arkadaşlar size. Bunu buradan bırakırsanız o ana kuleyi açacak. Evet güzel tamam. Vursun bir kere, izin veriyorum. Ben gidiyorum. Bakalım ne yapacak? Nasıl duracak? Kartlarını öğrenmemiz lazım. Top mu atacak? Topu var. Başka ne atacak? Onu da atacak. Bu deste çok hızlı. Ben maçı büyük ihtimal kaybedeceğim ya. Ama elimden geleni yapmaya çalışacağım. Karşı rakipten de bir kişi izliyor. Arkadaşlar o kadar ünlü değiliz. Bizi de izleyin. Bu maçı yenmem lazım ya. Güzelce sorunsuzca videoyu çıkarmamız lazım arkadaşlar. Yay diyor adam. Yay'ı tanımayanlar vardır. E-sporcudur. Az daha alev top atıyordum yanlışlıkla. Ben de böyle bir şey oldu diyeyim. İskeletleri mi atacak? Ne atacak? Elinden çıkarmış mıydı? İksirim doldu, bekliyoruz. Tamam, bu sefer bunu atacağım. Elimdeki ilk şey de yoktu. Evet. Güzel tahmin. Bravo. Bravo diyelim. Bravo kanka. Kaç attı? Biz 5 iksir attık. O 8 iksir attı. Ha 7 iksir attı. Ben gidiyorum şimdi. Topu atacak. Üzerine şey atacak. Durdurmaya çalışacak da bir şekilde bir şeyler yapmamız lazım. Gitmedi. Gitmedi. Evet. Gitmedi. Güzel güzel. Güzel bir hasarımızı verdik orada. Güzel. Bu işte bu güzeldi arkadaşlar. Belki bu maçı çevirmemize yardımcı olabilir. Topu biraz yanlış attı. Benim şey. Domuz binicisi biraz sağdan gitti. Eşit gidiyoruz. 1 dakika 20 saniye var. Ben sonlara doğru almam lazım. Evet. Gel bakalım. Elinde çarpması yok. O bizim işimize yarayabilir. Ama bu çok hızlı döndürecek domuzu. Elimde evrimli valkür var. Biraz bekleteyim. O işime yarayabilir. <laughs> Ok, okları buna atmasını sağlayacağım. Evet. Güzel. İyi ki başarıyla geçtik. Fişekçi atacak.
Fişekçi attı, top attı. Hepsinde evrimini kullandı. Reis abartıyorsun. Diğer tarafına gitsene fişekçi. Tamam, zaten sağdan hasarımız var. Oradan gitsin. Ben buraya bunu atayım. Ama vurma oraya, tamam mı? Vurma. Fişekçi onu da görme ama ya. Yemin ederim var ya çok... Tamam, evrim valkürümüz varken güzel bir atak yapacağım şimdi. Bakalım elimden geleni yapabilecek miyim? Öyle hedefliyorum. Topu oraya attı. Tamam, çektik. Başarılı. Başarılı. Kaçtı kaçtı, gözümüzden kaçtı. Dur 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 dur. Tamam, çok güzel hasar verdik. Oh, bir savunduk, bir alev topu bitti oyun. Biz de alev topu artı çarpmayı alırım büyük ihtimal. Tamam. Şimdi savunmaya geçelim. Bana çok saldıracak bir şey yok. Bu maçı da kaybedeceğim zannediyordum. Vallahi çok iyi geldi. Bunu attım, vurur mu? Vurdu. Geçmiş. Aha, vurmadı. Geçmiş olsun diyelim. İyi oyundu. Yerine sağlık. Bu maçı da çok hızlı atlattık. Hemen tekrar oynaya basayım. 28 kupa aldık. İki maçımız kaldı. Kazanabilirsek çok güzel olur. 8938. Kaldı 62 kupa. İki maçtan fazla da olabilir. İki maçtan fazla olursa ben direkt Alt F4'ü koyacağım. Al işte. Başlangıcın kötülüğüne bak.
Bullseye.
Niye durduk yere top atarsın ki ya? Yine mi aynı deste geldi? Ben nasıl baş edeceğim bunlarla ya? Bir de hepsi 15 level. Benim kartlarım çoğu 14 level. At at, benim kalır yine biraz iskeletim. Topu yok. Ben bir saldırıya geçeceğim şimdi. Topu bitiyor şimdi. Bakalım nasıl olacak. Topu bitti. Güzel. Hop. Bir de çarpma attım. Temiz. Tamam. Bekleyip onu Valkür'le almayı düşünüyorum. Çok güzel. 1000 hasarımızı verdik. 8968. Bu bizden yüksek kupa. Büyük ihtimal 30 küsür kupa alırız bundan. Çok güzel oldu. Şöyle durduralım. Bunu normalde ortaya atmam gerekiyordu da yetişemedim. Dokunmatik olmadığı için. Tamam, güzel çarpmasını da harcadı. Sağ tarafı neyle duracak? Şövalyeyle duracak. O bir tane vurur oraya. Yeter. İkinciyi vurma. Çok güzel. Böyle bir atlattık.
Let's go.
450'ye yakın bir fark var aramızda. Evet, onu da kullandın. Sen bravo, çok iyisin. 4 iksir attı. Şimdi şöyle bir şey atsam. Fazla mı agresif olurum? Topla durdurur bir çarpma çakar mıyım? Tamam, bir çarpma da ben çakayım. Hadi bakalım. Vuracak mısın? 1. Çarpma atmak zorunda kaldı. Çok güzel. Çok güzel. Çarpmasını kullandı. Alev topunu kullandı. İskeletlerim duracak bir şey yok şu an. Gördüğüm kadarıyla. Bekliyoruz, evet. Hadi. Ben gelmeyeceğim sana. Ben öndeyim zaten. Atacak bir şeyim yok. Arkadan bir Valkür'le başlayabilirim. O da yanlış bir hareket olabilir. Arkadan büyücüyle başla, ben sana alev top atayım. Ne diyorsun? Bekleyecek miyiz böyle? Tamam, beklerim ki. Başladım. Şövalyeye atamam alev topu. Bir işe yaramaz. Ben de Valkür'le çıkayım şöyle yavaştan. Evet.
Vigorini. Kalkanını kırmadan alev topu atmak çok büyük bir hata olur. Aha, bravo. Alev topunu misledi. Bravo. Bravo arkadaşım benim. Onu da at oraya. Evet, onu da ziyan et. Sen mükemmel bir detaysın ya. Çok iyisin ya. Bravo ya. Gerçekten seni çok tebrik ediyorum ya. İksirimiz doldu ama biraz yavaş hareket ediyorum. Tamam, git oraya. İskelet ordusuna bir çarpma. Yetişti mi? Biraz kaldı. Bir tane vurduk. O bana ikinciyi vurmasın. Tamam, yine 1000 hasar öndeyiz ama çok yavaş oynuyoruz ya. Hızlı tepki veremiyorum bilgisayarda olduğum için. Gel buraya. Bir de bunu attım. Çeksin kuleye vuramadan. Çarpmaya atsan da fark etmez canım benim. Sonra başta hatayı yaptın. Oradaki alev topunu mislemeyecektin sen. Mislemek özlemek değil arkadaşlar. Mislemek dediğim kaçırmaktır. Uf, buna çok güzel bir tane attım. Bir de şuraya çarptım. Ölür mü? Öldü. Güzel. Gel buraya oğlum. Tamam. O sağa bir şey atması gerekiyor. Tamam, o ona gitti. Çarpma buna atacak herhalde. Yetişir mi çarpması? Tamam, o onu kessin. Ben burayı keseyim. Tamam, çok bravo. Çok güzel bir çarpma. Arkadaşlar bugün adamlar mal mı yoksa benim şansıma mı böyle geliyor? Yoksa... Şimdi ne atacaksın? Top. Topa bir çarpma yollayacağım. Tamam. Bir tane vur oraya. İkiyi vurur musun? Vuramadın. Şimdi bir şey yapmamız gerekiyor. Let's go. Come buraya. Come buraya, kamar mısın? Kamar mısın arkadaşlar? Gördünüz mü benim İngilizce seviyesini? Kamar mısın? Can you come here demem gerekiyordu ama kamar mısın dedim. Bilerek alev topu döndürme şekli yaptım orada. Bakalım çevirebilecek miyiz? Çevirebilecek miyiz derken alev topunu çevirebilecek miyiz? Şimdi bunu durdurma. Bu zor arkadaşlar. Bu zor. Burada bir çarpmayı kullanırsa büyük. Evet. Çarpma artı alev topuna bitiyor arkadaşlar. İyi oyundu diyelim şimdiden. Rakibi tebrik edelim. Bir de hipnozun emojisinden atalım. Bir de böyle atalım. İyi oyundu. O üçüncü maçı da hallettik. Bana 30 küsür kupa vermen gerekiyor ki ben son maça belki bir şekilde çıkabilirim. 32 kupa verdi. Çok güzel. 8970 oldum herhalde. Evet, tek maç. 30 almam karizma based. Ya 9000 kupa olmuşsun, gelmiş burada oynuyorsun. Niye oynuyorsun ki? Avantajlarımızdan birisi benden 300 az. Canı 300 az neredeyse. 240. Ama 15 level bir topçu. Ama ben hızlı deste oynuyorum Allah'tan. Dev destesi falan oynamıyorum. O benim işime yarayabilir. Evet, şimdi buz büyücüsüne bir alev topu atarak başlayalım. Tekte kesebilir mi? 14 level kesmez mi acaba? Kesmedi. Evet, o büyük bir sıkıntı olabilir benim için. Oduncu attı. Buz büyücüsünü önden bir halledelim. Tehlikeli deste. Güzel, şöyle de bir çarpmamızı yollayalım. Aha.
İyi hasar yedik. Dondurması varmış. Bu destelere de çok hakim değilim. Meta destelerini de ezbere bilmediğim için neyi var neyi yok bilmiyorum. Biraz daha dikkatli olmamız lazım. Bunu alırsam işler çözülür. Adam 9000 kupa zaten. Büyük ihtimal bana 30 kupa verir. Ne olur bu maçı da alayım da videomuzu güzelce kapatalım.
Let's go. Gotcha.
Desteme varsa bir öneriniz yorumlarda belirtin arkadaşlar. Destem için. Hani havaya yine zayıfım ama en iyi kartlarım bunlar olduğu için. Bir tane vur. Vuramadın. Niye vurasın ki? Başka domuz olsa vururdu. Bizim domuz vurmuyor arkadaşlar. Evet güzel. Şimdi ne atacaksın? Ha, hiç atmayacağım o çarpmayı. Adamın yapacağı şey büyük ihtimal domuzcu balonu aynı anda basmak olacak. Yapabilir misin? Yapar mısın ya da? Var mı o sende? Bir de dondurma atacak. Var mı sende o mallık? Bunu atmam lazım. Önden domuzcu basacak, şey basacak. Oduncu. Ha, sağdan bastı. Helal olsun oğlum sana. Bravo, çok iyisin. Çok iyisin oğlum. Bravo. Bir de dondurma at. Bir de dondurma at. Atsana o dondurmayı. Atsana kanka o dondurmayı ya. Vardır sende onun dondurma. Tamam. Aynı kupa. Tamam. Benim için daha iyi oldu. Sağdan gelse daha zorlanabilirdim. Ama ben bu adama bu hasar nasıl vereceğim onu hiç bilmiyorum. Tamam. O onu çeker ki iskeletleri. Sen niye böyle bir şey yaptın ben anlamadım.
Yay.
Tamam. Balon gel buraya. Balon buraya çek. Buraya gel balon. Bunu buraya atmam lazım. Dondurma geldi çünkü. Tamam. Durdurabilir miyim? Durdurdum. Kuleye gitmedi. Gitme gitme. Ölüm hasarı verdi. Bu benim için çok kötü oldu ya. 1700'lere düştük ve adamın saldırsam adama mega mega minyonu var. Nasıl saldırırsın ki? Nasıl saldırabilirsin ki yani? Evet adam çok hızlı çeviriyor ya. Son maçı kaybettik arkadaşlar. Oo. Ya sonuna kadar gelmiştim ya. Videoda ne güzel kapatacaktım.
Bullseye.
Ölüm hasarı yemedim. Belki çeviririm diyeceğim de. Çok zor, adam çok hızlı çeviriyor ve ben sadece savunma yapmaktan başka hiçbir şey yapamıyorum.
Let's go.
Let's go. Aynen let's go kanka. Bunu atsam yani buna buradan sallayayım bari. Hani ne atarsın ki? Ya bu riski alamadım. Çok büyük yani çok iksir zaafına girdik ama onu atacağım biliyorsun tabii. Ya sen mükemmel bir oyuncusun da ben senin dengin değilim arkadaşım. Atma o çarpmayı da. Valkür'ümü donduracaksın değil mi?
Bir tane vurdun. İkinciyi vurmazsın değil mi? Vurdun. Arkadaşlar. Sonuna kadar iyi gelmiştik ama burada kaybımızı aldık ya. 27'yi yedik. Videoyu da çok uzun tutmak istemiyorum. 43. Artık bir dahaki videoya kaldı diyelim. Buraya kadar iyi geldik. Hatalarımı veya destemde neleri değiştirmem gerektiğini söylemek istiyorsanız bana yorumlarda bildirin. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu çıktı ya. 2000 lira ne yapayım? Benim param var zaten. Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. İyi günler. Allah'a emanet.